Değerli kardeşlerim, Hz. Ayşe validemiz en fazla hadis rivayet eden 7 sahabiden biridir. Allah ondan razı olsun. Hz. Ayşe validemize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evde ne yaptığını sordular. O da kâne yekûnu fî mihneti ehlihi. Ailesinin hizmetinde bulunurdu buyurdu. Namaz vakti gelince de namaza giderdi. Şimdi şöyle bir şey var. Bir kimse şu anda hanımına yardım etse kılıbık oluyor. Aman diyor, hanımına yardım ediyor. Bu adam şöyledir, böyledir. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gerektiğinde evini süpürürdü. Koyununu sağardı. Elbisesini yamar, pabucunu tamir ederdi. Su taşıdıkları devesini bağlar, yemini verirdi. Hizmetçiyle birlikte yemek yer, hamur yoğururdu. Hanımları Efendimiz'e hizmet etmekten elbette şeref duyarlardı ama Efendimiz ümmetine örnek olmak için böyle davranırdı. Eğer bir kimse gerektiğinde hanımına yardım ediyorsa bu sünnettir değerli kardeşlerim. Yani bu sünneti insanlar hani bazı sünnetleri insanlar yapmasın diye işte şöyledir yok böyledir. Yani gerektiğinde bunların hepsini yapacak. Bu da Efendimizin sünnetidir. Peki asıl kılıbık olan kimdir değerli kardeşlerim? Namaz vakti geldiği zaman namaza gitmeyen kimse. Namaz vakti geldiği zaman beyefendi kadınlar gibi evde oturuyor ya. Çık bakalım camiye. Hadi namaza. Yok, namaza gitmiyor. Sonra milletin yanında şöyle diyor, yok böyle diyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.